yirmi dört Ekim bin dokuz yüz altmış altı, İzmit. Sessiz bir şehirde dünyaya gelen bu çocuk, yıllar sonra milyonların gözünün önünde sevilecek, yargılanacak ve unutulmaz bir karaktere hayat verecekti. Kuruluş Osman'ın Dündar Bey'i. Ama kimse onun bir zamanlar profesyonel bir voleybol oyuncusu olduğunu, sahnedeki karizmasının arkasında yıllar süren sessiz mücadeleler ve ağır seçimler taşıdığını bilmiyordu. Dışarıdan bakıldığında her şey kusursuz görünüyordu. Şöhret, takdir, milyonların ilgisi. Ama perde arkasında bir başka gerçek yatıyordu. Yanlış anlaşılmalar, iftiralar, sessizlik içinde verilen içsel savaşlar. Ragıp Savaş sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda görünmeyenin yükünü omuzlayan bir adamdı. Ve onun hikayesi, bir spor sahasından Osmanlı'nın kalbine uzanan şaşırtıcı bir dönüşümün hikayesidir. Peki, bu yolculuğun perde arkasında gerçekten ne vardı? Ragıp Savaş, yirmi dört Ekim bin dokuz yüz altmış altıda İzmit'te dünyaya geldi. Sessiz ama köklü bir şehirde sıradan bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. Henüz çocuk yaşta disiplinli bir yapıya sahipti. O yıllarda belki kimse farkında değildi ama onun içinde sıra dışı bir enerji ve yön arayan güçlü bir tutku vardı. Eğitim hayatına İzmit İsmet İnönü İlkokulu'nda başladı, ardından Merkez Ortaokulu ve İzmit Lisesi ile devam etti. Ancak onun hayatının yönünü asıl değiştiren şey sporla olan ilişkisiydi. bin dokuz yüz seksen üç yılında Türkiye'nin önde gelen spor kulüplerinden Eczacıbaşı Spor Kulübü'ne katıldı. Profesyonel bir voleybolcu olarak ter döken genç Ragıp, yıllarını saha kenarlarında değil, sahaların tam ortasında geçirdi ama içten içe başka bir sahne onu çağırıyordu. Toprak zeminli voleybol sahalarında yükselen alkışlar ona yetmiyordu. Ruhunun derinlerinde kelimelerle değil, ifadelerle konuşma arzusu büyüyordu. İçinde bastıramadığı o anlatma ihtiyacı onu farklı bir yola sürükledi, tiyatroya. O dönemde ailesi dahil birçok kişi onun bu kararını anlamakta zorlandı. Kimilerine göre sağlam bir spor kariyerini riske atıyor, kimilerine göre ise hayal peşindeydi. Ama Ragıp Savaş için bu bir tercihten çok yüz zorunluluktu. Çünkü o hayatını sadece yaşamak değil, hissettirmek istiyordu. Ve bu istek onu Eczacıbaşı'nın filelerinden alıp sahnelerin ağır ışıkları altına taşıyacaktı. bin dokuz yüz seksen altı yılında Ragıp Savaş hayatının en büyük kararını verdi.
Eczacıbaşı formasıyla ter döktüğü sahalardan çekildi ve Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne adım attı. Bu karar dışarıdan bakıldığında çılgıncaydı. Profesyonel bir spor kariyerinden vazgeçip sahne tozuna bulaşmak. Ama onun içindeki o anlatma arzusu artık bastırılamaz hale gelmişti. Konservatuar yılları Ragıp için hem bir yeniden doğuş hem de büyük bir meydan okumaydı. Spor disiplinini, beden farkındalığını ve takım çalışması ruhunu sahneye taşıdı. Öğrencilik yıllarında bile hocası Ahmet Gülhan'ın dikkatini çekecek kadar karizmatikti. bin dokuz yüz doksan yılında mezun olduğunda hiç vakit kaybetmeden Bakırköy Belediye Tiyatrolarına katıldı. İlk profesyonel sahne deneyimi Aziz Nesin'in Demokrasi Gemisi adlı oyunuyla geldi. Ama asıl çıkışını aynı yıl sahnelenen İvan, İvan ve gerçekten de Ragıp Savaş. Tiyatro sahnelerinde başladığı bu serüveni kısa sürede ekranlara taşıyarak Türkiye'nin en tanınan yüzlerinden biri olacaktı. Oviç var mıydı yok muydu adlı oyunla yaptı. Bu oyunla sadece izleyicinin değil, eleştirmenlerin de takdirini kazandı. İstanbul Uluslararası Tiyatro Festivali'nde beş ödül birden kazanan ekip içinde onun ismi özellikle öne çıktı. Genç yaşına rağmen sahnede gösterdiği derinlik ve otorite onu tiyatro camiasında parlayan yeni bir yıldız haline getirdi. Henüz televizyonla tanışmamıştı ama kulislerde konuşulan şuydu: Bu çocuk kamera önünde de parlar. Ama yolun başındaydı ve asıl fırtına daha kopmamıştı. Tiyatroda adım adım yükselen Ragıp Savaş için ekranın ışıkları artık kaçınılmazdı. iki binli yılların başında Türk televizyonları hızla değişirken onun güçlü duruşu ve sahne disiplini yapımcıların dikkatini çekti. Ve iki bin yedi yılında milyonların ekran başına kilitlendiği bir yapımda Kurtlar Vadisi Pusu'da rol aldı. Bu dizi onun sadece tiyatro severlerin değil, tüm Türkiye'nin tanıdığı bir isim olmasını sağladı. Ekranda hem fiziksel varlığıyla hem de derinlikli oyunculuğuyla fark yaratıyordu. Ancak gerçek zirve iki bin on dokuzda geldi. Kuruluş Osman dizisinde Dündar Bey karakterini canlandırdı. Bu karakter Osmanlı'nın kurucu ailesinde yer alan tarihi bir figürdü. Ancak dizideki yorumu tartışmaların odağı oldu. Bazı izleyicilere göre Dündar Bey ihanetiyle nefret edilen bir karakterdi. Diğerlerine göre ise trajik bir figürdü. Güce yenik düşen ama pişmanlık taşıyan bir adam.
İşte tam bu noktada Ragıp Savaş'ın oyunculuğu devreye girdi. O, karakterin sadece dışsal sertliğini değil, içsel çöküşünü de derinlemesine yansıttı. İzleyici onu hem öfkeyle izledi hem de anlamaya çalıştı. Bu rol ona rol model oyuncu unvanını getiren yapı taşlarından biri oldu. Çünkü halk bir karakteri ne kadar çok tartışıyorsa oyuncu o kadar inandırıcı oynamış demekti. Aynı yıllarda tiyatroya da sırtını dönmedi. iki bin dörtten itibaren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun sanat yönetmeni olarak görev yapmaya devam etti. Yani Ragıp Savaş hem sahnede hem ekranda aynı anda var olabilen ender isimlerden biri oldu. Ama şöhretin bu kadar yakıcı olduğu bir yerde gölgeler de kaçınılmazdı. Başarı her zaman alkış getirmez. Bazen ışığın altında en çok gölge oluşur. Ragıp Savaş için de bu gerçek. Kuruluş Osman'la zirveye çıktığı dönemde ortaya çıktı. Dündar Bey karakteri dizinin en çok tartışılan isimlerinden biri oldu. Hikaye ilerledikçe karakterin ihanete sürüklenmesi seyircinin yoğun tepkisine yol açtı. Bu durum bazı izleyicilerin gözünde Ragıp Savaş'ı da hedef haline getirdi. Sosyal medyada, forumlarda, özellikle Ekşi Sözlük gibi mecralarda hakkında onlarca başlık açıldı. Bazı kullanıcılar onu karakterle özdeşleştirerek sert eleştirilerde bulundu. Hatta yanlış yorumlar, alıntılar ve çarpıtmalarla gerçekte söylemediği sözlerle suçlandı. Başı kapalı kadınlara hakaret etti iddiaları yayıldı. Oysa ne bir kanıt vardı ne de kendisinin böyle bir açıklaması olmuştu. Kısa sürede bu iddiaların asılsız olduğu ortaya çıksa da iz bırakmıştı. Ragıp Savaş bu süreçte sessizliğini korudu. Kamuoyuna polemikle değil, iş disipliniyle yanıt verdi. Dizideki performansı azalmadı. Parkta tiyatrodaki görevlerine devam etti. Ama perde arkasında yaşadığı yalnızlığı ve yükü kimse bilmiyordu. Sanatçılar için en ağır baskı, doğru yaptığını bilirken susturulmak zorunda kalmaktır. İşte bu dönem Ragıp Savaş için sadece bir rol meselesi değil, kişisel bir sınavdı. Eleştiriler arasında sarsılmadı ama derin düşündü. Medyada görünmeyen bir yalnızlığa çekildi. Çünkü o, alkışlara değil, sahici üretime inanıyordu. Ve bu kırılma noktası onu bambaşka bir olgunluğa taşıyacaktı. Artık sadece bir oyuncu değil, içsel bir direnişin taşıyıcısıydı. Bazen en büyük çöküşler dışarıdan görünmez.
Ne gözyaşı vardır ortada, ne de bir yıkım haberi. Ama insanın içinde kopan fırtınalar sessizlikle gizlenir. İşte Ragıp Savaş'ın bu dönemi de tam olarak böyleydi. Dündar Bey karakteriyle elde ettiği popülarite, beraberinde gelen yıpratıcı yorumlar ve hedef gösterilmelerle gölgelenmişti. O karakterini gerçekçi oynamış, rolünün hakkını vermişti. Ama toplumun bir kesimi kurgu ile gerçeği ayırt edememişti. Kimileri onu hain ilan etti, kimileri ise sessiz kaldığı için eleştirdi. Tüm bu baskılar arasında Ragıp Savaş geri çekilmeyi seçti. Medyada daha az görünmeye, açıklama yapmamaya başladı. Ama bu bir geri adım değildi, bu içe dönük bir yenilenmeydi. Kamera arkasında, sahne dışında, ailesiyle daha fazla vakit geçirmeye başladı. Kızı Nil ile olan bağ güçlendi. Sanatın sakinleştirici gücüne sığındı. Yazdı, okudu, düşündü. Bu dönemde yeniden sahneye döndü. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde Atakan karakteriyle bambaşka bir kimliğe büründü. İzel,
Age onu tanıdık ama farklı bir yüzle yeniden tanıdı.
Aynı anda hem güçlü hem kırılgan, hem baba hem düşman bir karakter sundu. Ragıp Savaş yeniden sahneye çıktığında artık sadece bir oyuncu değildi. O yanlış anlaşılmalarla örülmüş bir dönemin ardından kendi iç sesini bulan bir adamdı ve belki de en önemlisi o sahneden hiç inmemişti. Sadece biraz sessizleşmişti. Şimdi yeniden kendi temposuyla, kendi ışığıyla, sanatın özüne tutunarak yürümeye devam ediyordu. Ragıp Savaş bugün hala sahnede, ekranda ve izleyicilerin kalbinde. Ama onun asıl mirası oynadığı roller ya da kazandığı ödüller değil, bıraktığı etki. Bir zamanlar filelerin ardından top çeviren genç adam bugün tiyatroya emek veren bir sanat yöneticisi. Ekranda karakterlere ruh üfleyen usta bir oyuncu ve en önemlisi ayakta kalmanın ne demek olduğunu bilen bir insan. Onun hikayesi sadece başarıya ulaşmanın değil, o başarıyı taşımanın da hikayesi. Herkes bir rol oynayabilir ama o rolün ağırlığını yıllarca sırtında taşıyabilmek. İşte bu gerçek ustalıktır. Sanat camiasında adı geçtiğinde insanlar şunu söylüyor. Disipliniyle, duruşuyla kimseyi ezmeden zirveye çıkan nadir isimlerden biri. Öğrencilere örnek, sahneye sadık, özel hayatındaysa mütevazı bir figür. Belki de onu özel kılan şey parlamaktan çok sabit kalabilmekti. Medyanın gündeminden uzak kalıp eserleriyle konuşulmak. Ne bir sansasyon ne bir ucuz şöhret peşinde oldu. Kızına bir röportajda söylediği şu cümle aslında
onun tüm yaşam felsefesini özetliyor.
Baban alkışları sevdi ama hep içindeki sessizliği korudu.
Bugün onu izleyen genç bir oyuncu yalnızca nasıl rol kesileceğini değil, nasıl durulacağını da öğreniyor. O yüzden Ragıp Savaş bir meslek büyüğünden öte bir duruşun adı artık. Hayat bazen fırtınalarla test eder insanı ve bazı insanlar sadece ayakta kalmaz, fırtınanın ortasında kendi izlerini bırakır. Hayatta herkes bir rol oynar. Kimi sadece sahnede, kimi gerçek yaşamda. Ama önemli olan bu rolleri ne kadar sahici, ne kadar özveriyle ve ne kadar onurla taşıdığımızdır. Ragıp Savaş'ın hikayesi bize şunu öğretiyor. Parlamak kolaydır ama kendi ışığında ayakta kalmak zordur. O alkışlar altında değil, sessizliğinde büyüdü. İftiralara karşı sessizliğiyle, sahneye olan sadakatiyle ve ailesine duyduğu bağlılıkla. Bugün hayatınızda bir yol ayrımındaysanız, bir kararın eşiğindeyseniz ya da kendinizi yalnız hissediyorsanız hatırlayın, en büyük dönüşümler sessizce başlar. Bir sporcu olarak başladığı yolculuk bir sanatçının içsel direnişine dönüştü ve her düşüş onun için yeni bir sahnenin başlangıcı oldu. Hayat bazen sizi yanlış anlaşılmalarla sınar ama gerçek karakter o sınavlar karşısındaki duruşunuzda saklıdır. Ve belki de en güzeli şu, ne kadar uzaklaşırsanız uzaklaşın, tutkulu olduğunuz şeye döndüğünüzde hayat yeniden başlar. Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.